Akhisar Mahallesi'nde hasta almaya giden 112 ekipleri navigasyonun yanlış yönlendirmesi üzerine çamura saplandı. İhbar üzerine olay yerine 4x4 ambulans gönderilerek hasta hastaneye götürüldü. Çamura saplanan ambulans ise mahalle muhtarının devreye girmesiyle olay yerine getirilen pikapla kurtarıldı. Edinilen bilgilere göre 112 Komuta Merkezi Akhisar Mahallesi'nde bir hasta için İnegöl'den sağlık görevlilerini sevk etti. Söz konusu adres için yola çıkan ekipler navigasyon azizliğine uğradı. Ekipler kullandıkları yolda çamura saplandı. Bunun üzerine olayı duyan Akhisar Mahallesi muhtarı Oktay Garip ise mahallede pikabı bulunan bir mahalle sakini alarak olayına geldi. Çamura saplanan ambulansın arkasına halat bağlanarak saplandığı yerden kurtarıldı. O anlar ise bir başka vatandaş tarafından böyle kayıt altına alındı. Hasta ise olayına gönderilen 4x4 ambulansı hastaneye götürüldü.